Hey sen, nasılsın? Dövme yaptırmanın herkesin kendi seçimi olduğunu ve kınamaya gerek olmadığı konusunda sizi hemen uyarmak istiyorum. Bazılarının güzel dövmeleri, bazılarının kötü dövmeleri var. Vücudumuzda ne yapacağımızı seçme hakkımız var. Neyse, başlayalım. Benim de vücudumda bir dövmem var. Bunu 17 yaşındayken yaptırmıştım ve kendi irademle yaptırmıştım. Her ne kadar istediğimden biraz farklı olmuş olsa da yine de onu seviyorum. Çünkü dövmeciye giderken uzun bir süre nasıl bir dövme yaptıracağımı düşündüm ve dövmeciye gittiğimde çoktan kararımı vermiştim. Şimdiye kadar dövmemden pişman değilim. Çünkü onu yaptırmadan kendime şu soruyu sormuştum. Vücudumda her gün görüp de sıkılmayacağım ne olabilir? Bu senin için bir sır olacak. Ama bu hikayede kız için sır değil. Ve neredeyse kelimenin tam anlamıyla doğuma katıldığımı düşünürsek tüm bunları tartışmak için bana her hakkı veriyor. Onunla Tinder'la tanıştım. Adı Bonnie'ydi ve eşleşince bana ilk o yazdı. Şaşırmıştım. Bu genellikle benim işimdi. Onunla sabaha kadar mesajlaştık ve ertesi gün buluşmayı teklif ettim. Buluşmamamız iyi geçti. Sadece bana hakkımda hiçbir şey sormadı. Bu biraz enteresandı. Kız zamanda başka bir ülkeye üniversiteye girmek için başvuru mektubu yazdığını söyledi. Yakında başka bir ülkeye gidecekse neden benimle görüşüyor ki? Gazeteci olmak istediğini ve ondan daha fazla kazanan havalı bir adam bulmayı, adamın ona bakmasını umduğunu söyledi. Ne güzel. Onunla görüşmeyi bırakmayı düşünüyordum. Ama sonra bana gecenin 12'sinde doğum günü olduğunu söyledi. Harika. Şimdi bir de ona hediye almak zorunda kalacaktım. Elimde verebilecek bir şeyim de yoktu. Gece yarısı oldu ve kendisi için bir tür meydan okuma yapmak için yardım istedi. Ve sonra bir arkadaş onu aradı. Ve şu anda doğum gününü kutlamak için evin önünde olduğunu söyledi. Hangi cehennemde takılıyorsun diye sordu arkadaşı. Ve Bonnie elimden tutarak elinden geldiğince hızlı bir şekilde eve koştu. Ne yazık ki çok uzakta yaşamıyordu. Ama yine de koşarken neredeyse yere düşüyordum. Bonnie buna neşeyle güldü. Ah şu duygusal kızlar. Koşarak geldiğimizde pasta, şampanya ve bir sürü tebrik onu bekliyordu. Ardından evine gittik. Orada ufak parti devam etti ve doğum günü kızının annesi de bize katıldı. Pasta yenildi, şarap içildi ve Bonnie'nin arkadaşı eve gitti. O anda bizi rahat bıraktığı için onu öpmeye hazırdım. Arkadaşı gidince Bonnie bana bir film izleme teklif etti. Hepimiz bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Sevinçten uçuyordum. Ama biz odaya çıkar çıkmaz annesi telefon arayıp ona son misafir uğurlamak için aşağı gelmesini söyledi. Anlaşılan boşa heveslenmiştim. İlk seferkini kaldırabilirdim ama üçüncü kez aynı şey olunca bundan bıktım ve gitmeye karar verdim. Onu yanağından öptüm ve eve gittim. Birkaç gün sonra bana tekrar yazdı ve 18. yaş günü şerefine dövme yaptırırken onun yanında olmamı istedi. Bu onun ilk dövmesi değildi ama sağ bacağın ön kısmındaki ilk dövmeydi. O harika bahane. Sonra onu eve götüreceğim ve annesinin böldüğü şeyi tekrarlayacağız. Güzel diye düşündüm. Her zamanki gibi duşumu aldım, giyinip süslendim ve hedefime doğru yol aldım. Bil diye söylüyorum, kendine tuhaf ama güzel bir kadının yüzünün dövmesini yaptırmak istiyordu. Sonra orada Malefiz'in yüzünü yaptırmak istediğini anladık. Tüm seans 7-8 saat sürecekti. Oraya saat 3'te geldim. Kanepede yatıyordu ve şimdiden sıkılmış bir limon gibi görünüyordu. Nasıl göründüğünü gülmeye ve onun yerinde olmadığımı sevinmeye başladım. Şimdi onun yanına oturup onu destek olup ellerini tutup onu rahatlatması için hikayeler anlatacaktım ki bir anda bağırmaya başladı.
Hem de avazı çıktığı kadar. Eliyle sert bir şekilde benimkini sıktı. Bu beni çok korkuttu. Şovun başladığını fark ederek ayağa kalktım. Dövmeci iğnelerin cildine batıp çıktığında acı verdiğini bilmesine rağmen o bile bu kadar bağırmaya şok oldu. Ah, benim kadar değil. O acı içinde çığlık atarken ben de ağlamak istedim. Çünkü diğer eli bana hala sıkıyordu. Bonnie Aikido olduğu gibi parmaklarımı eklemlerimden geriye doğru büktü ve zaman zaman bazen omzuma bazen de yüzüme sağlam yumruklar attı. Her darbeden sonra beni okşadı ve özür diledi. Ve sonra her şey yeniden başladı. Nedense bu beni soğutmadı. Aksine beni cezbetti. Bu haldeyken o kadar tatlı, çaresizdi ki onu bu haliyle, acılı haliyle yalnız bırakamazdım. İlk bakışta sadece bir dövme aletiyle cildin üzerine geziniyor gibi görünüyordu. Ama yakından bakıldığında çok büyük ve çok sayıda çizikler atıldığını görebiliyorsunuz. Sonra bir sigara molası. Dövmeci sırtı uyuşmuş olduğu için yürümeye gittik. KFC siparişi verdik ve yemeği yerken yeterli puan almadığını ve üniversitenin onu kabul edilmeyeceğine dair bir mesaj aldı. O çektiği acının üzerine bu mu? Hay Allah, şaka mı bu ya? Lanet olsun. Hep böyle garip randevular benim buluyor diye düşündüm. Bonnie binadan sokağa çıktı ve ağlamaya başladı. Onu böyle bırakamazdım. Bana sarıldı ve üniversitenin dünyanın sonu olmadığını sözleriyle onu teselli etmeye başladım. Başka bir üniversiteye gidebilirsin dedim. Ama her şeyi küçümseyerek reddetti. Mola bitti. Dövmeci her şeyi gördü ve bana markete gidip tatlı bir şeyler almamı önerdi. Ben de öyle yaptım. Bunu herkese şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten işe yarıyor. Snickers, M&M ve her ihtimale karşı sandviç aldım. Ama onu kendim yedim. Hastamız çikolata yerken ona üzücü haberi unutturmak için elimden geleni yaptım. Çok zorlandım. Tüm bu acılar ve kötü haber ona büyük bir darbe vurmuştu. Çaresizliğimi gören dövmeci olayı el atmaya karar verdi. Midemizin altı üstü eden hayat hikayesini anlattı. Evlenmek üzere olduğu adam onu ailesiyle tanıştırmak istemiş. Ailenin evi köydeymiş. Her şey harika gidiyormuş. Masa muhteşemmiş. Damadın babası anı bekleyene kadar içki içmeyi ve özellikle de kendisinin damıttığı viski içmeyi teklif edene kadar her şey iyiymiş. Sonra ne olduğunu sadece kocasının sözlerinden biliyormuş. Dahası damadın ailesi sonra hiç görmemiş. İlk kadeh onu sarhoş etmiş. İkinci kadehten sonra hava almak için bahçeye çıkmış ve sonra kaybolmuş. Kocası onu aramaya başlamış ama onu hiçbir şekilde bulamamışlar. Arabaya binmiş ve civardaki sokaklar onu aramaya başlamışlar. Sonunda onu bir keçiye saman verip onun sütünü içmek isterken bulmuşlar. Bilmiyorsanız o tür keçilerde süt yoktur. Onu arabaya bindirip eve sürmüş. Yolda iki kez üzerine kusmuş. Üçüncü kez de sütyenine ve biraz şortuna kusmuş. Bonnie'nin morali anda yükseldi ve onu ben bu kadar güldüremedim diye biraz kıskançlık hissettim. Ama neyse, parmaklarımdaki acı ve çığlıklar durmadı ve seansın sonunda ikimiz daha dağıldık. Sanki saatlerce bir traktörün üzerine gitmiş gibiydik. Komik ama bir daha asla dövme yaptırmayacağım dair birkaç söz bile verdi. Ama gerçeği biliyoruz. Saat 5'ti ve dokunduğu her yerim ağrıyordu. Çektiğim acıların telafisi için beni lüks bir yere götürmeye söz verdi.
Patladım biliyorsun Bonnie. Bundan sonra kahretsin benimle evlenmelisin çünkü sanki sezaryen ameliyatına girdik. Sen ameliyat masasına yatıyorsun, ben asistan rolündeyim ve dövmeci de kadın doğum uzmanı. Ve ameliyathanedeki gibi bir ışık da var. Hayır tabii ki bunları yüksek sesle söylemedim. Sadece aklımdan geçirdim. Bu arada 6. ve 7. saatler geçti ve sonra dövme bitmişti. Sözünü tuttu ve bu acı veren operasyondan sonra sushi bara gittik. Ben domuz gibi sarhoş oldum. Bütün bu hikayedeki en sevdiğim şey bir haftalık iyi iletişimimizin ardından yine de başka bir ülkeye uçtu gitti. Ben de neden beni tanımak zorunda kaldı diye düşündüm. Çok şey yaşadık ve beni terk mi etti? Acımasızca. İşte böyle arkadaşlar. Sevdiklerinize ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, benim adım Abby. Sizlerle güzelliğim hakkında olan bir hikaye paylaşmak istiyorum. Kader resmen onunla birlikte olabilmem için ağlarını ördü. Size nasıl olduğunu ve ne olduğunu anlatacağım. 14 yaşındayım ve uzun zamandır hayran olduğum birisi var. Hiç düşünmemiştim ama sanırım bu aslında aşkın ta kendisiydi. Her şey çok sıradan başladı. Birbirimize yakın yaşıyorduk. Ebeveynlerimiz de uzun yıllardır birbirlerini tanıyorlardı. Sık sık birbirlerini ziyaret edip bayramlarda beraber vakit geçiriyorlardı. Fields ailesinin beraber büyüdüğümüz Vance adında bir oğulları vardı. Biz daha ufakken oyuncak bebek evi yapmama yardım etti. Beraber oyun alanlarında oynadık. Beni diğer çocuklardan korudu. Ailem her zaman Vance'in mükemmel bir şekilde yetiştirildiğini söylerdi. Bir çocuk olarak onu sevmeleri beni ona yaklaştırdı. Birlikte oynamak, el ele yürümek, bunlar bana normal görünüyordu. Ailelerimiz 15 sene sonra akraba olacakları konusunda şakalaştılar. Bu düşünce kafamda takılı kaldı ve içimde büyümeye başladı. Böyle uzun süreli bir ilişki konforlu, benim için çok çok konforluydu. Açıkçası kendime bir erkek bulmayı bile düşünmedim. Çünkü zaten o burada. Vance var. O ve ben zaferlerden başarısızlıklara kadar çok şey yaşadık. Her birbirimizin yanındaydık ve her zaman aramızda uyum hissettim. Bana öyle geliyordu ki biz birbirimiz için yaratılmıştık. Aksini düşünmek imkansızdı. Yavaş yavaş büyüdük ve çevremizdeki her şey değişiyor gibiydi. Arkadaşlarımız, çevremiz, alışkanlıklarımız ve zevklerimiz. Ancak bir onunla iletişimimiz değişmiyordu. Vance benim hayatımın aşkıydı. Bu fikri uzun zaman önce kabul ettim ve onunla yaşadım. Hala onun beni öpmeye cesaret etmesini bekliyordum ve bu olana kadar da acele etmek istemedim. Bunun özel bir an olduğunu, her şeyin zamanında olacağını ve güveni unutmamamız gerektiğini hissettim. Onu gördüğüme her zaman çok sevindim. Birbirimizle çok zaman geçirdik. Vance bisiklete binmeyi severdi ve hatta bana da o öğretti. Bisiklet sürdükten sonra dizlerimde oluşan korkunç acıyı sevmesem de sırf onun için buna devam ettim.
14 yaşına geldiğimizde ilk öpücüğümün onunla olması gerektiğine çoktan karar vermiştim. Başka hiçbir kimseyi düşünmedim. Vance avucumun içi gibi biliyordum. Sabah hangi ruh haliyle uyanacağını bile tahmin edebiliyordum. Annem o ve benim hakkında gittikçe daha fazla soru sormaya başladı. Ama cevaplayacak hiçbir şeyim yoktu. Sadece her şeyin yolunda olduğunu söyledim. Her şey aslında önceki gibiydi. Bu bende paniğe neden olmaya başladı. Tanışmamızın üzerinden neredeyse 12 yıl geçmişti ve o zamandan beri neredeyse hiçbir şey değişmedi. Demek istediğim yakınız ama ilişki için yeterli değiliz. Akraba falan gibiyiz. Bense içimde ona karşı hislerim vardı. Bir noktada çaresizlikten belki de hayal görmemem gerektiğine karar verdim. Ama sonra kız arkadaşım Rachel bana bir motivasyon verdi. En güçlü evliliklerin sadece en iyi iki arkadaş arasında olduğunu söyledi. Ayrıca bazen erkeklerin çok çekingen olduklarını ve inisiyatifi kendi ellerime almam gerektiğini ekledi. İlk başta bu fikri beğenmedim ama sonra o kadar da kötü olmadığını anladım. Rachel ve ben dikkatlice bir eylem planı geliştirmeye başladık. Her şey tesadüfen oluyormuş gibi olmalıydı. Ama aslında her şeyi bilerek yapacaktık. Böylece karar verildi. Bir gün ve bir yer seçtik. Rachel'ın ailesinin krevi vardı. Dördümüzün orada toplanmasını teklif etti. Rachel, erkek arkadaşı ben ve Vance. İlk başta bu fikri Vance'e söylediğimizde garip bir grup olduğumuzu söyleyerek biraz utandı. Ama bunun sadece formalite olduğunu söyledik. Romantik atmosferin onu cesaretlendireceğini ve sonunda benimle çıkmaya ya da en azından beni öpmeye cesaret edeceğini umuyordum. Sonunda kabul etti. Gardırobumdaki en iyi elbiseyi giydim. Aşk ilanı konuşmamın provasını yaptım ve hayatımdaki ilk öpücüğüm olan öpücüğümüzün nasıl olacağının hayallerini kurmaya başladım. İstediğim gibi eve geldik. Akşam yemeği pişirdik. Şarabı açtık ve bizimkileri bekledik. Vance ve Tony gelir gelmez masaya oturduk. Yemek yemeye, içmeye ve sohbet etmeye başladık. Genel olarak her şey yolunda gitti. Çok güldük ve eğlendik. Akşam masa oyunları oynarken ve korku filmleri izlerken çabucak geçti. Vance'e sokulmaya çalıştım ama her seferinde ya tuvalete gitti ya da su almaya gitti. Sanırım biraz gergindi. Sonuçta o da ilk öpücüğümüze hazırlanıyordu. Gece artık geç olduğundan odalara dağılmaya başladık. Vance kızların aynı odada uyuyacaklarını düşünmüştü ama benimle aynı odada yatacağını öğrendiğinde daha da gerildi. Çok tatlıydı. Bu şekilde davranacağını biliyordum ve Rachel'dan bana yardım etmesini istedim. Önceden yatak odasındaki ampulü sökmüştü ve Vance'dan onu takmasını istedi. Vance ampulü değiştirirken Rachel bizi odaya arkadan kilitledi ve böylece yalnız kaldık. Gülümseyerek yavaşça Vance'e doğru yürüdüm. Doğrudan gözlerinin içine baktım. O da geri geri yürümeye başladı. Bu hareketi beni daha da eğlendirdi. O gitgide uzaklaştı ve ben de yaklaştım. Daha fazla gidebileceği bir yer kalmadığında sanki ona iğrenç bir şeyler göstermişim gibi bir surat yaptı. Yaklaştım ve bir tepki bekledim. Ama Vance duvara yapıştı ve kütük gibi durdu. "Senin neyin var?" diye bağırdım yüzüme. Vance, "Benim mi neyim var? Asıl senin neyin var? Kendimi bir tür tuzakta hissediyorum ve bazı nedenlerden dolayı bana sokuluyorsun gibi geliyor. Ama bu yanlış" diye bağırdı. O anda aniden ondan uzaklaştım ve bundan sonra ne yapacağımı bilemedim.
Ona neden yanlış olduğunu sordum. Biz birbirimiz için yaratıldık. Birbirimizi çocukluktan itibaren seviyoruz. Ve arkadaşlıktan öte birlikte olmamız doğru ve mantıklı değil mi? Birbirimizin karakterlerini ve alışkanlıklarını ezbere biliyoruz dedim. Ancak Vance bunun sadece çocukluk anıları ve duyguları düzeyinde olabileceğine inanıyormuş. Görünen o ki uzunca bir süredir friend zone'daymışım ve oraya ne zaman girdiğimin farkında bile değildim. O anda çok acı hissettim ve incindim. Kafamda hayaller kurarak bunca süredir nasıl yaşamışım? Aslında olan gerçeği nasıl göremedim? Vance beni sadece arkadaş olarak seviyor ve bu değişmeyecek. Kendimi kötü hissettim ve kendimden utandım. Ona baktım ve sonra gözyaşlarımı görmesin diye arkamı döndüm. Vance üzgün olduğunu söyledi ama artık onu duymak istemiyordum. Ray'in açması için kapıyı çaldım. Gözyaşlarını gören Rachel çok şaşırmıştı ama hiçbir şey açıklayamadım. Tuvalete koştum ve kendimi oraya kilitledim. Vance tabii ki yalnız kalmam gerektiğini biliyordu. Çünkü beni çok iyi tanıyordu. Gecenin geri kalanında Ray ile yalnız oturduk. Beni teselli etti ve dinledi. Ben de oturup içimi döktüm. Sabaha karşı uyuyakaldık. Artık bir şekilde onun ve ailesinin gözlerine utanmadan bakmam gerekiyordu. Cesaretimi topladım, eve döndüm ve hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalıştım. Vance bana eski nazik gözlerle baktı ancak şimdi artık eskisi gibi ben olmayacağıma, eskisi gibi yaşayamayacağıma karar verdim. Annem sürekli sorular sorduğu için daha fazla saklamadım ve her şeyi olduğu gibi anlattım. Annem duygularımı mükemmel bir şekilde anladı ve gevşemem için tatile başka bir şehre gitmeme izin verdi. Ben de bunu yaptım. Dikkatimi dağıtmama yardımcı oldu. Taze bir nefes aldığımı hissettim. Tatilimin detaylarına girmeyeceğim. Sadece acımın geçmediğini, biraz hafiflediğini söyleyeceğim. Tatilden döndükten sonra bir gün evin önünde Vance'le karşılaştım. Geldiğimi öğrenince benimle konuşmaya gelmiş. Açıkçası onu çok özledim. Neredeyse tüm hayatım boyunca bana eşlik etti ve sonra birdenbire ortadan kayboldu. Çok tuhaftı. Ona koşmak ve ona sarılmak, eskisi gibi oturmak, sohbet etmek istedim. Ama şimdi bu kabul edilemez bir lükstü. Ona el sallayarak eve girip kapıyı kapattım. Bunu yapmak zordu ama denedim. O zamandan beri 2 ay geçti. Hala arkadaş olarak iletişim kurmamız gerektiğini düşünüyor musun? Ama ona karşı bir şeyler hissederken bunu nasıl yapabilirim?